Polisin kimlik göstermemesi dava dilekçesi. Yargıtay ilgili Ceza Dairesi Başkanlığına gönderilmek üzere. Ceza Mahkemesi'ne. Nokta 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 nokta. Temyiz eden sanık. iki nokta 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 tire. Vekili. Avukat Saim İNCEKAŞ Adana. Muhatap. K, H ve katılan. Temyiz olunan karar. İkinci Asliye Ceza Mahallesi, yirminci tarih ve yirminci E yirminci K kararı. Kararın özeti. Mahkumiyete ilişkindir. Kararın tebliğ tarihi. yirminci. Dilekçe mevzuu. Kararın temyiz edilmesi ve gerek gerekçeli temyiz sebeplerinin sunulması H K. Açıklamalar. bir. Olay günü müvekkilim ile arkadaşı D karşıdan karşıya geçerken oradan aracıyla geçmekte olan A, B ve C isimli şahıslar aracı üzerlerine sürmüş ve durdurarak, kenara gel amına koduğumun çocuğu, diyerek hakaret etmiş. Bunun üzerine müvekkilim sinirlenerek A, burada ne geziyorsunuz sizin amınıza korum, şeklinde cevap vermiş ve aracı o sinirle tekme atmıştır. İkinci Asliye Ceza Mahkemesi kararında müvekkilimin tek taraflı olarak durduk yere bu şahıslar yoldan geçerken küfür etti yönünde karar vermiş müvekkilim, E katılan A, A yönelik hareket suçundan T C K elli iki bölü bir uyarınca, adli para cezası ve kararda yazılı şekilde çeşitli indirim ve artırım M D'leri uygulanarak neticenin, adli para cezası verilmiştir. Mahkemenin bu kararı usul ve yasaya aykırıdır, çünkü bir kişinin durduk yere yoldan geçen birine küfür etmesi hayatın olağan akışına uygun değildir. Bu nedenle mahkemenizden T C K M yüz yirmi dokuz bölü üç karşılıklı hakaret suçu göz önüne alınarak ceza verilmemesini ya da daha az ceza verilmesini, mahkemeniz aksi kanaat hasıl olması durumunda T C K M elli iki bölü bir hakaret suçunun alt sınırından ceza verilmesini talep ederiz. iki. Daha sonra A'nın yüz elli beş araması üzerine olay yerine sivil araçla gelen görevli polis memurları gelmiş, buraya gelin gençler, diye seslenmiştir ve araca binmelerini söylemiştir. Müvekkilim, kim olduklarını sormuş, polis olduklarını söylemeleri üzerine kimlik göstermesini istemiş, polisler kimlik göstermeden, gerekçe bildirmeden, cevap vermeden müvekkilim ve D'yi ters kelepçe takmak suretiyle araca bindirmeye çalışmışlardır. Bunun üzerine müvekkilim araç sivil olunca husumetli olduğu birilerinin adam tutup kendilerini dövdürmeye çalıştıklarını sanmış direnmiştir. Polisler direndikleri için müvekkilim ve arkadaşına vurmaya başlamıştır. Ters kelepçe takılıp zorla araca bindirmişler, devlet hastanesine götürülmek üzere yola çıkılmıştır. Müvekkilim darp edilmiştir. Polisler bu olayı gizlemek için bize direndi, küfür etti, tehdit etti gibi bir olay ileri sürerek ceza almaktan kurtulmak istemiştir. Müvekkilim tehdit edecek olsa olay esnasında üzerinde bulunan ve husumetli olduğu kişilerden korunmak amacıyla taşıdığı bıçağı kullanarak tehdit ederdi. Olay esnasında bu bıçağı kullanabilecekken kullanmamıştır ve kendisi teslim etmiştir. Müvekkilim polisleri hakaret ve tehdit etmemiştir. Polislere Ş U Ç işleme kastıyla direnmemiş, polis olduklarını bilmediği için direnmiştir.
İkinci Asliye Ceza Mahkemesi kararında müvekkilim sanık, ün kamu görevlilerine yönelik görevlerine yaptırmamak amacıyla tehdit ve hakaret kullanmak suretiyle etkin direnme suçundan dolayı T C K iki yüz altmış beş bölü bir M D S I gereğince, hapis cezası ile ve karardaki şekilde yazılı indirim ve artırım sebepleri uygulanarak neticenin, hapis cezası ve kamu görevlilerine yönelik ifa ettikleri görevlerinden dolayı alenen hakaret suçundan dolayı T C K üç Ocak yüz yirmi beş A gereğince, hapis cezası ve kararda yazılı şekilde indirim ve artırım için maddeler uygulanarak neticenin, hapis cezası vermiştir. Mahkemenin bu kararı da usul ve yasaya aykırıdır, çünkü P S V K dört, A durdurma ve kimlik sorma başlığı altında polisin görevini yerine getirirken kendinin polis olduğunu belirleyen belgeyi göstermek zorunluluğunda olduğu ve durdurduğu kişiye sebebini bildirmesi gerektiği düzenlemiştir. Polisin kimlik göstermeden ve gerekçe bildirmeden üzerine gelmeleri üzerine polis olduklarından emin olmadığı için müvekkilim meşru müdafaanın koşulları oluştuğu yönünde kaçınılmaz bir hataya düşmüş ve direnmiştir. Bu direnme sırasında polisler de zarar görmüştür. Bu sebeple mahkemenizden T C K M otuz bölü üç ve T C K M otuz bölü dört dikkate alarak karar vermenizi talep ederiz. Kararın tamamını iş bu dilekçemizle temyiz ediyoruz ve müvekkille ehine bozulmasını talep ediyoruz. Sonuç ve istem. Yukarıda arz ve izah olunan sebeplerle ve resen nazara alınacak sair sebeplerle usul ve yasaya aykırı olarak, ikinci Asliye Ceza Mahallesi, yirminci tarih ve yirminci E yirminci K kararı sayılı ilamının bozulmasına karar verilmesini vekaleten arz ve talep ederim. Temyiz eden Vekilleri Avukat X. Avukat Saim İNCEKAŞ Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.